Türk Dili ve Edebiyatı 10. sınıf 3. ünite konusu destan. Destan türünün genel özellikleri. Destan toplumların geçmişinde derin izler bırakmış bir olayı, özellikle de yiğitlik ve olağanüstülükleri manzum olarak öyküleyici bir şekilde anlatan edebi türlerdendir. Kahramanların olağanüstü kişilikleri içinden çıktıkları toplumun temel özellikleriyle oluşmuştur. Bu kahramanlar aklın alamayacağı büyük işlerin üstesinden gelir. Destanlarda olay ve kişiler olmak üzere iki ana unsur vardır. Zaman ve mekan unsurlarına ayrıntılı biçimde yer verilmez. Destanlar ulusların tarihte yer almaya başladıkları dönemlerin ilk ürünleridir. Bu nedenle bu ürünlerde onları oluşturan toplumların tarihlerinden izler görülür. Destanlar bilinen en eski edebiyat türlerinden biridir. Yunanca espos sözcüğünden gelmektedir. Mitoloji, efsane, folklor ve tarihi öğeler içerir. Destanlar ve destansı öyküler ilk çağlardan beri dünyanın her yerinde gelenekleri sonraki kuşaklara aktarmak için yaratılmış edebi biçimlerdir. Hepsinde yarı tanrısal nitelikler taşıyan bir ya da birçok kahramandan söz edilir. Destan bu kahramanın eylemleri üzerine kurulmuştur. Olaylar çok geniş bir kozmik coğrafya üzerinde geçer. Bir destanın dünyası ortaya çıktığı zaman içinde düşünülebilecek her şeyi barındıran bütünsel, çok yönlü bir dünyadır. Hemen bütün destanlarda uzun yolculuklar anlatılır. Çoğu destanda olaylara doğaüstü yaratıklar da katılır. Kişiler, olaylar, doğal varlıklar hep gerçek yaşamdaki boyutlarından daha büyük, daha zengindir. Özellikle sözlü destanlarda uzun anlatı, betimleme ve konuşma bölümleri bulunur. Öykü içinde öyküye yer verilir. Törensel söyleyişler ve kamusal duyarlılık hakimdir. Oluşumları bakımından destan türleri. Destanlar oluşumları bakımından doğal ve yapma destan olmak üzere ikiye ayrılır. Birinci, doğal destanlar. Milletlerin yaşamında derin izler bırakan, tarihsel ya da toplumsal bir olayın sözlü gelenekte olgunlaştıktan sonra destan geleneğini bilen biri tarafından derlenmesiyle oluşan destanlara doğal destan denir. Doğal destanların oluşumları üç safhada gerçekleşir. Birinci safha, tarihsel olayın ortaya çıktığı çekirdek dönemidir. Toplumun belleğinde derin ve sarsıcı izler bırakan bir olay, zaman içinde gelişerek büyür, farklı söyleyişlerle ve eklemelerle zenginleşir.
İkinci safhada ozanlar toplumun dilinde zenginleşen ve efsaneleşen olayları düşsel dünyalarında geliştirerek saz eşliğinde dillendirirler. Destan yazıya geçmediği için bu dönemde de büyüyüp gelişmeye devam eder. Son safha, destan geleneğini bilen bir kişinin destanın tüm varyantlarını elde ettikten sonra destanı yeniden oluşturup yazıya geçirmesidir. Doğal destan türünün örnekleri. Her milletin kendine has destanları mevcuttur. Bunlara Yunanlıların İlyada ve Odessa, İranlıların Şehname, Rusların Igor, Japonların Shinto gibi destanlarını örnek verebiliriz. Türk Edebiyatı'nda ise Alper Tunga, Oğuz Kağan, Şu, Ergenekon, Bozkurt, Türeyiş destanları doğal destanlara örnektir. Bu destanların bazılarının içeriklerine kısaca değinirsek, Alper Tunga destanı Türk-İran savaşlarıyla Alper Tunga'nın yiğitliklerinin anlatıldığı destanlardır. Oğuz Kağan destanı Hun hükümdarı Mete'nin yiğitliklerini, ülkesini genişletip oğulları arasında nasıl bölüştürdüğünü anlatan destandır. Şu destanı İskender ile Türkler arasındaki savaşların anlatıldığı Hükümdar Şu'nun destanıdır. Ergenekon destanı Göktürklerin türeyişini anlatan bir Türk destanıdır. Genel olarak düşman tarafından hile ile yenilgiye uğratılan Türklerin Ergenekon Ovası'nda yeniden türeyip tekrar eski yurtlarına dönerek düşmanlarıyla çarpışmalarını anlatır. Türk adı, Türkiye adı. Destan deyince bunun üstünde de durmak gerekiyor. Türk adı, Türk sözü, Türk soyundan olan toplumların genel adı olarak kullanılmadan önce Türk dilinde bugünkü anlamından başka güç kuvvet anlamına da geliyordu. Eski Uygur metinlerinde Türk sözü bazen erkler, Türkler şeklinde kullanılıyor ve bu söz cins isim olarak güç kuvvet, sıfat halinde ise güçlü kuvvetli anlamlarını taşıyordu. Belgeler Türk sözünün Uygurlar ve Göktürklerden önce de var olduğunu gösteriyor. 5. yüzyıla ait Pers yazılarında Turanlılardan yani Türklerden Türk diye söz edilir. 6. yüzyıla ait bir Bizans kaydında ise Hun Türklerine Hunların dilinden alınmış sıfatla Türk Hun, kuvvetli Hun denilmiştir. 6. yüzyıla ait Çin kaynaklarında Türk sözü, Türk milletin adı olarak geçmektedir. Hunların devrinde Türk sözünün bugünkü anlamını karşılayan kelime Hun, daha doğrusu Kun idi.
Büyük Hun İmparatorluğu'nun egemenliği altında bulunan Türk boyları da bu adı, yani Kun adını almışlardı. Onlara da bir süre Türk Kun, kuvvetli Hun denmiştir. Türk sözü bazen olgun, bilgili anlamlarında da kullanılmıştır. Oğuz Destanı'nın Uygurca anlatımında Oğuz Han'ın danışmanından Ulu Türk diye söz edilir. Türk kelimesi, Türk milletinin ve Türk devletinin resmi adı olarak ilk defa Göktürk İmparatorluğu tarafından kullanılmıştır. Daha sonra bu imparatorluğa bağlı ama kendi kabile adları ile anılan diğer Türklerin ortak adı olmuştur. Türk kelimesi en eski zamanlarda Törük şeklinde söyleniyordu. Zamanla Türük, en sonunda Türk şeklini almıştır. Göktürk anıtlarında hem Türük hem de Türk şeklinde yazılmıştır. Evet, burada da Göktürk alfabesinde yazılmış olan Türk ve Türük kelimelerini görüyoruz. 2. Yapma destanlar. Herhangi bir tarihi olayın bir ozan tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılmasıyla oluşan destanlara yapma destan denir. Tasso'nun Kurtarılmış Kudüs, Aristo'nun Çılgın Orlando, Dante'nin İlahi Komedya adlı eserleri İtalyan edebiyatının, Vergilius'un Aeneis adlı eseri Latin edebiyatının, Milton'un Kaybolmuş Cennet adlı eseri İngiliz edebiyatının, Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine, Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Türk Edebiyatı'nın yapma destan örneklerindendir. Okulumuzun internet sitesindeki notlarda örnek metin incelemesini de bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.